Bırak. Kutlu olsun, kutlu olsun, ahirin akıbetin hayır olsun. Sergenlerde elma, kocanın cebinden gizli saklı para alma, bereketi kaçar. Kutlu olsun, kutlu olsun, ahirin akıbetin hayır olsun. Düğünümde ederler dolma, anan gibi hom hom olma. Kutlu olsun, kutlu olsun, ahirin akıbetin hayır olsun. Tencerelerde pişer keşkek, görümcen gibi olma kişnek. Kutlu olsun, kutlu olsun, ahirin akıbetin hayır olsun. Küplerde ezme, işini bırakıp kapı kapı gezme. Kocanın sözünü tut, kayınlanın gücünü üzme. Kutlu olsun, kutlu olsun, ahirin akıbetin hayır olsun. Tarhanayı kardın, delikanlıya sardın, her muradını aldın. Kutlu olsun, kutlu olsun, ahirin akıbetin hayır olsun.